Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün de sizler için Fox TV'nin sevilen fenomen dizisi Sen Çal Kapımı dizisinin setinden gelen yepyeni görüntüler getirdim. İşte Serkan ve Aydan Hanım'ın 10. bölüm setinden gelen yepyeni fotoğrafları. Artık 10. bölümümüze son 2 gün kaldı. Herkes çarşamba akşamını iple çekiyor. Çünkü muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Eda ve Serkan arasında bakalım neler yaşanacak. Acaba neden Eda Serkan'a sarılıyor? Aralarındaki geçen sohbeti çarşamba akşamı Fox TV ekranlarından öğreneceğiz. Şimdi ise sizler için yeni bölüm çekimlerinden gelen oyuncularımızın set görüntülerini sunuyoruz. Hepsi birbirinden güzel fotoğrafları sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü mükemmel oyuncular ve mükemmel bir kadro kurulmuş. Bunun için de Sen Çal Kapımı dizisi izleyicisi tarafından bu kadar sevildi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.